Evet, son yıllarda özellikle ülkede milli devletle alakalı biliyorsunuz eğitim sistemimizden de kaynaklanan ciddi problemler olduğunu değerlendiriyorum. Bu arada doğunun batıya, batının doğuya, halkın devlete, devletin millete entegrasyonu ile ilgili olarak da ciddi problemler var. Neden dolayı? Gerçekten çok büyük bir kopuş söz konusu. Hepimiz ideolojiler hapishanelerine hapsolduk. Kendi hapishanelerimizde dar at gözlükleriyle meselelere bakıyoruz. Bu noktada çözüm ve hal tarzları arayışları anlamında bir şeyler söylemek gerektiğini değerlendiriyorum. Bugün sizlerle bununla ilgili birkaç tane başlığı paylaşmak istiyorum. Evet. Ülkeye, birbirimize, devlete entegrasyon. Öncelikle burada özellikle biliyorsunuz bu mecburi hizmet diye bir şey var. Bunun bir defa adını mecburi hizmetten çıkartmak lazım. İlk atama, ilk görev yeri gibi yeni bir tanım mutlaka ifade etmek lazım. Ve burada da ağırlıklı olarak Doğu Anadolu'daki çocuklar, mesela çocuk Hakkari'de doğuyor, Van'da üniversite okuyor, Diyarbakır'da ya da Mardin'de master yapıyor, neyse. Sonra kura çekiyor, yeniden örnek veriyorum Kars'ta bir yere tayin oluyor. Yani adam kendi bölgesi içinde kalıyor, orada çalışıyor, oradan işte bir daha tayin oluyor, Van'a geliyor memleketine diyelim ya da Hakkari'ye geliyor, oradan da emekli oluyor. Yani bu adam şimdi Batı'yı nereden tanıyacak? Sonra bu adama sürekli olarak çocukluğundan beri ne söylüyorlar? İşte bizi Doğu, Batı sömürüyor. Batı'daki adama da diyorlar ki bizi Doğu sömürüyor falan filan. Kimsenin kimseyi sömürmediğini, doğusuyla batısıyla bu milletin evladının gerçekten tarlasında, dağında, efendime söyleyeyim gerçekten çalıştığını, emek verdiğini, gayret gösterdiğini bir şekilde şey yapmak lazım, göstermek lazım. Bunun dışında eğer yozlaşmaysa maalesef toplumumuzda doğusuyla batısıyla ciddi bir yozlaşma söz konusu. Maalesef doğudaki yozlaşma çok daha fazla. Özellikle PKK ve HDP ile beraber feodalizmle mücadele ediyoruz kisvesiyle aslında geçmişte CHP'nin, yani bizim bu toprakların ilk seküler ve Baasçı Partisi CHP'nin batıda yaptığı şeyi şu anda PKK doğuda ne yapıyor? Yapıyor. Toplumu töresinden kopartıyor, terbiyesinden kopartıyor, inancından kopartıyor, örfünden kopartıyor. Yani maalesef böyle bir problem var. Zaten bunlardan koptuğunda bir toplum birbirlerinden kopuyor. Bir diğer konu kesinlikle silahlı kuvvetlerde geçen Savunma Bakanımız dedi ki biz dedi profesyonel sistemi de en az %50'ye çıkartacağız. Kesinlikle çıkartmalılar çünkü artık o uzman çavuşlar, uzman çavuş onbaşılar, sözleşmeli erler, çocuklar 11-12 sene doğuda, güneydoğuda, sınır ötesinde aralıksız kalan çocuklar var. Geçen bir yakınımın yeğeninin ondan sonra evraklarını gönderdiler. Çocuk hemen hemen 2011'den bu yana Güneydoğu Anadolu bölgesinde ve Afrin'de, şu anda da Suriye'de ya da Irak'ta tam bilemiyorum. Gelinen noktada eşi boşanmak için dava açmış. İki tane de çocukları var.
Şimdi eş de haklı, çocuk da haklı ve tayin yapılmıyor. Nereye tayin olmuş? İşte adam Van'daki işte örnek veriyorum Tugay'dan Batı diye Bolu Komando Tugayı'na tayin olmuş. Bolu Komando Tugayı'nda misal veriyorum Irak'ta ya da Suriye'de. Yani yazık bu insanlara. Yani Savunma Bakanlığı kesinlikle bununla ilgili de kesinlikle tedbir almalı. Bunun için de profesyonel olan ondan sonra sistemdeki personel sayısının ne yapılması lazım? Artırılması lazım. Bunun dışında mutlaka mutlaka bizim bu askeri alma sistemimiz, yani her Türk asker doğardan hareketle ondan sonra ve bizim asker millet vasfımızın da kaybolmaması için mutlaka geleneksel askerlik sistemimizin de ne yapılması lazım? Sürdürülmesi lazım. Bir diğer konu alaylı sistem. Kesinlikle alaylı sistemin önü açılmalı. Kısmen önü açıldı. Bugün mesela uzman çavuşluktan astsubay olmuş, astsubaylıktan subay olmuş ve en son şu anda generalde olan evlatlarımız var. Tabii bizim kurmay subaylar buna çemkiriyorlar. Kardeşim yetiştirin adamı o zaman. Adamı yetiştirin. Alın adamı kurslara, eğitimlere alın, yetiştirin. Niye çemkiriyorsunuz? Yani bu kurmaylık, efendime söyleyeyim okulluluk, kurslar vesaireler sadece size has bir şey mi? Yetiştirin bu insanları. Nihayetinde karar sizin elinizde. Hala klasik ondan sonra bizim işte kurmay bu yönüyle ondan sonra ve aristokrasi silahlı kuvvetlerde baskın bir şekilde devam ediyor. Karar vericilere siz çıkıyorsunuz. Karar vericilere karar önceliklerini siz ifade ediyorsunuz. Yani eğer silahlı kuvvetlerde bir kesim cahil, eğitimsiz, kalemsiz, kitapsız kaldıysa bunun sorumlusu da sizsiniz yine. Yani dışınızda niye sorumlu arıyorsunuz? Sistemi ona göre dizayn edin. Bak FETÖ'nün yaptığı tahribatların hiçbirini telafi etmediniz. Hala insanlar sicil sırasını göremiyor. Bu olmazsa adalet olur mu? Burada ben özellikle şunu teklif ediyorum. Koruculuktan da muvazzaf subaylığa, ondan sonra emniyete, MİT'e geçişle ilgili bir sistemde mutlaka oluşturulmalı. Bugün Güneydoğu'da, Doğu Anadolu bölgesinde korucularımız baktığınızda silahlı kuvvetlerimizle, jandarmamızla, emniyetimizle beraber omuz omuza mücadele etmiyorlar mı? Ve adam başlıyor göreve korucu, 30 sene geçiyor gene korucu. Bu insanların hiç motivasyona ihtiyacı yok mu? Bu korucu sistemine de yatıyorlar, yattıkları yerden efendime söyleyeyim maaş alıyorlar. Şeyinden de artık kurtulun. Bugün Türkiye'nin özellikle operasyonlarda, yani PKK çıktıktan sonra en çok şehit veren ili Şırnak. Bir diğer şey de şu, özellikle bu bizim sözleşmeli personel, işte silahlı kuvvetlere özenme bakıyorsunuz işte mesela dikkatimi çekiyor. Allah razı olsun tabii o insanlardan da. İşte nedir? Osmaniye'dir, Kadirli'dir, Adana'dır. Belli bir bölgeye yoğunlaşmış durumda. Buradaki bu özendirmeyi, silahlı kuvvetlere özendirmeyi de bölgelere yaymak ve bölgeleri teşvik etmek lazım.
Klasik askerlik sisteminin değerinden bahsettim. Biz silahlı kuvvetlerdeyken kimsenin nereli olduğunu merak bile etmezdik. Çünkü her bölgeden çok iyi, çok fedakar, çok vatansever, ondan sonra ahlaklı, fevkalade dirayetli çocuklarımız vardı Türkiye'nin her bölgesi. Yani Edirne'den olduğu kadar Hakkari'den de, Kars'tan olduğu kadar Balıkesir'den de, Trabzon'dan olduğu kadar Mardin'den de yiğit çocuklarımız vardı. Yani nihayetinde bu entegrasyonla ilgili gerçekten kafa yormak lazım. Ve Türkiye'nin en büyük problemlerinden bir tanesi ideoloji hapishanelerine hapsolmuşuz. Bakın bir daha söylüyorum. İdeoloji hapishanelerine hapsolmuşuz. Daha da kötüsü bu hapishanelerimizde bulunduğumuz hapishaneden memnunuz ve hapishaneden her yere küfrediyoruz. Her yere bağırıyoruz, çağırıyoruz. Ya arkadaş bu hapishanelerden kurtulalım. Bakın biz milli devlet, milli menfaatler, milli güç, güçlü ve büyük Türkiye hedefi ve ideali etrafında bir araya gelelim. Bundan büyük hedef ve ideal yok. Bakın şeriatçı arkadaşım, şeriatı sen devlet olmadan, büyük devlet olmadan ihya edemezsin. Komünist arkadaşım, sen tam bağımsız bir ülke olmadan komünizmi ihya edemezsin. Yani her şeyin başında tam bağımsız, güçlü ve büyük Türkiye var. Tam bağımsız, güçlü ve büyük Türkiye'de tek başına küresel çetenin karşısında durabilir mi? Duramaz. Kiminle duracak? Türk Devletleri Teşkilatı ve geçmişteki medeniyet coğrafyası Osmanlı Milletler Topluluğu, buna İran'ı ve Pakistan'da ekleyin. Neden dolayı? Çünkü 3 tane büyük vatan güneşimiz Babür, Safavi, Kaçar, Avşar ve Osmanlı. Bunların temelleri üzerinde yeniden ihya hareketine başlamalıyız. Bu anlamda bu coğrafyamızda bir defa Arabı, Fars'ı, Bulgar'ı, bakın Ermenisi, Rum'u akraba olmadığımız hiçbir halkında olmadığını özellikle Türkçü geçinen, özellikle İslamcı geçinen, özellikle Atatürkçü geçinen, tamam mı? Özellikle işte bu coğrafyada mülteci düşmanlığı şeyiyle özellikle medeniyet coğrafyamıza düşmanlık yapan, ondan sonra din düşmanlığını Arap düşmanlığına ya da Fars düşmanlığına maskeleyen adamları da özellikle adamların da dikkatine bunu çekiyorum. Onlara da şunu söylüyorum. Şuradaki en az 1100 yıllık beraber olan tarihimizde İngiliz gavuru, Fransız gavuru, Rus gavuru, Amerikan gavuru bu coğrafyaya girene kadar bu coğrafyada sana karşı ayaklanan bir tane halk söyle. Ya Anadolu'da Türkmen isyanları vardı. Bakın Arap isyanları yok, Fars isyanları yok. Ha bunu onları övmek için söylemiyorum. Sadece durum tespiti için söylüyorum. Geçmişini doğru bilmeyen, coğrafyasını doğru analiz etmeyen, bugünü doğru değerlendiremeyen insanlar yarınla ilgili program yapamazlar. Ve dün de Mustafa Kemal'den, Abdülhamit'ten, yok efendime söyleyeyim Osmanlıcılıktan, Cumhuriyetçilikten vesaireden ibaret değil. Bugünü doğru analiz edin. Yarına dair hedefleri de ona göre doğru belirleyin. Evet, bir daha söylüyorum. Toplumun, devletin ve milletin birbirine entegrasyonu ile alakalı özellikle şanlı ordumuzun üzerine çok sorumluluk düşüyor. Sayın Cumhurbaşkanım personel mevzuatımızın da yeniden bu manada toplumun birbiriyle entegrasyonuna da uygun olarak yeniden dizayn edilmesi gerekiyor. Bu kimsenin umurunda değil. Ben özellikle uyarıyorum. Bu konudaki uyarılarımı ulaşmasını arzu ediyorum ve kamusal manada hiçbir hakkımı kendim dahil kimseye helal etmiyorum. Yarın Mahkeme-i Kübra'da varsa bir hakkım, ben fitil fitil muhatapların burnundan getireceğim. Çünkü Hakkari'nin dağındaki Çoban Mehmet, kucağımda şehit olmuş Bursalı Hasan Çavuş da benim burnumdan getirecek. Ben bunu biliyorum. Kalın sağlıcakla.